Dijital dünyada çocukları bekleyen tehlikeler neler? Oyun bağımlılığı nasıl sorunlara yol açabilir? Çocuklarda teknoloji bağımlılığını önlemek için neler yapmak gerekir? Teknoloji bağımlılığını azaltma yöntemleriyle akademisyen ve yazar doçent doktor Sefa Şahan Birol az sonra konuştukça da.
Anneler, babalar ekran karşısında olun çünkü hepimizin, ben de bir anne olarak söylüyorum, şikayet ettiği konu çocuklardaki sosyal medya ve dijital oyun bağımlılıklarını konuşacağız. Stüdyomuzda doçent doktor Sefa Şahan Birol var, akademisyen ve yazar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Karaman'dan sevgiler getirdiniz.
Evet efendim, herkesin çok selamlarını getirdim.
Evet, Karaman değerli hocamız. Evet, evet.
Evet, konumuz derin. Hepimiz evlat sahibi olduğumuz için konuş konuş bitmeyecek. Çocuklardaki bu dijital bağımlılık nereye kadar hocam?
Evet, mevzumuz aslında çok uzun ama süremiz de kısıtlı olduğu için temel noktalara değinerek en azından anne ve babalarımıza rol göstermeye, bir yol göstermeye çalışacağız.
Evet. Mesela neler yapabiliriz? Özellikle pandemi sürecinde çocukların elinden eksik olmuyor artık tabletler, oyun bağımlılıkları. Çeşitli bir şekilde tamamen sosyal hayatlarından koptukları için evlerin içerisinde daha da düştüler bu olayın içerisine. Şimdi artık yavaş yavaş normale dönmeye başlarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Öncelikle dijital bağımlılığın tanımlamasıyla başlayalım. Bireylerin cep telefonu, tablet, bilgisayar gibi teknolojik cihazları aşırı ve kontrolsüz kullanımıyla ortaya çıkan bir bağlılık türü. Daha sonra patolojik rahatsızlıklarla ve uzman tarafından tedavi edilmesi gereken bir hastalık haline dönebiliyor. Tabii bunun erişkinlerde ve çocuklarda çeşitlilikleri ortaya çıkabiliyor. Erişkinlerde internet bağımlılığı, kumar bağımlılığı, online kumar bağımlılığı, online alışveriş bağımlılığı, dizi, sinema bağımlılığı gibi bağımlılıklar var. Çocuklarımızda daha fazla sosyal medyalardaki bağımlılık ve oyun bağımlılıkları olarak ön plana çıkabiliyor. Ama bu bağlamda baktığımız zaman çeşitleri bu kadar fazla ama sebeplerine geldiğimiz zaman yalnızlık, gerçek hayatta yaşayamadıkları her şeyi sınırsız ve özgür bir şekilde kendilerine kurmuş oldukları o sosyal medya içerisinde yaşama arzusu olarak ön plana çıkabiliyor. Tabii çok vahim sonuçları var. Psikolojik, ruhsal ve sosyal anlamda çok ciddi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu sorunların klinik bir tedavi şekline dönüşmesi de çok uzak değil bizim için.
Evet, biraz da bu pandemi sürecinde bu daha da arttı. Evlerdeyiz. Belki sosyal bazı etkinlikler azaldı mecburen, yani 2 yıldır. Çocuklar da evde daha çok kaldıkları için sosyal iletişim alanındaki dijital platformları çok kullandılar. Bu da ciddi sıkıntılı durumlara getirdi. Burada neler önerirsiniz? Buradaki dijital bağımlılığı nasıl önleyebiliriz? Bunun tedavisi, sizin öngörünüz nedir tedavide?
Şöyle söyleyeyim, iki ayrı platformda da ele aldığımızda özellikle erişkinlerimiz geçmişte de teknolojiyle yavaş yavaş tanışmaya başlamışlardı. Tabii ki cep telefonu, bilgisayar, tablet yoktu ama televizyon oranında mesela %84'lük bir oranımız vardı evdeki boş vakitlerimizde.
Erişkinlerimiz bunlarla beraber çok fazla oranı arttırmış sayılmazlar. Ama çocuklarımız özellikle pandemi sürecinde ve online eğitime geçtikten sonra 5-6 saatlere varabilen bir eğitim sürecinden bahsediyoruz. Ki arkadaşlıklarını artık gerçek hayattan maalesef soyutlamak durumunda kaldıkları için arkadaşlıklarını da kendi ekranlarında yaşamak zorunda kaldılar. Bunun üzerine keyifle zaman geçirecekleri, dışarıda oynadıkları oyunları da ekran başında geçirince otomatik olarak süremiz çocuklar açısından çok fazla artmış duruma geldi.
Ama olumsuzlukları nasıl yani? Nasıl yansıdı çocuklarımıza sizce hocam?
İki boyutta ele alalım yine. Sosyal medyalara baktığımızda çocuklar, işte biraz önce de bahsettim, gerçek hayatlarında yaşayamadıkları o sahte hayatı çok rahatlıkla farklı karakterlerle, hiç kendilerine ait olmayan ama kendi kafalarında yaşatmış oldukları karakterleri çok rahat canlandırabiliyorlar. Burada çocuklarımızın platformlarda izlemiş oldukları videolar çok ön planda. Videoların tabii ki çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani ailelerin, özellikle anne ve babaların çocukları o ekran başına oturtup uzaklaşmamaları gerekiyor. Çünkü o videoları kontrol eden bir dijital zeka var. Bir kodlama var. Bazı videolar o kodlamalardan uzaklaşabiliyor ve siz çizgi film olarak açtığınız bir videonun ilerleyen dönemlerinde çok özür diliyorum ama pornografi içerikli veyahut da cinsel içerikli bir video dönüştüğünü geldiğinizde fark edebiliyorsunuz ki bu çocuğunuz için çok geç olmuş bir durum oluyor. Çünkü çoktan ona maruz kalmış oluyor. İkinci bir husus, çocuklarımızın güncel zamanlarda yeni bir meslek edinme çabaları çok ön planda. Bizim zamanlarımıza baktığımızda çocuklarımız pilot olmak isterlerdi, doktor olmak isterlerdi, mühendis olmak isterlerdi. Şimdi öncelikli olarak hep ön plana çıkarttıkları fenomen olmak istiyorlar. Tabii ki fenomen arkadaşlara bu bağlamda hatırlatılması gereken bir husus olduğunu düşünüyorum. Çünkü toplum önündeler.
Evet.
Küçük çocuklarımız onları ciddi anlamda önemsiyorlar ve örnek alıyorlar.
Bayağı örnek alıyor.
Bu bağlamda yapmış oldukları işle ön plana çıkmış oldukları ve kazandıkları parayı nasıl harcadıkları, bununla neler yaptıkları ilgili değil de çocuklarımızın daha çok alternatif olarak bilgilendirilebilecekleri videolarla ilgilenseler ve bunları sunsalar çocuklara en azından toplumsal bir rol model durumunu da gerçekleştirmiş olurlar. Çok daha mutlu oluruz.
Çok doğru bu. Aslında hani benim kızım da var, senin oğlan var. Aynı yaştalar. Burada belki bu dünyada biraz mutlu hissediyorlar kendini. Yalancı bir mutluluk. Bazen faydaları da var da bunun bir denetlenmesi mi lazım? Bunun önüne geçebilmek için bizlere, anne babalara ne düşüyor? Ne yapmamız lazım? Yani kısıtlama mı getirmemiz lazım? Yani alternatif olarak ne sunmamız lazım?
Ya da takip mi etmeliyiz acaba?
Takip mi etmeliyiz?
Nerelere giriyorlar?
Sert mi? Evet.
Şöyle, 2018 yılında Dünya Sağlık Örgütü artık oyun bağımlılığını ruhsal sağlık problemi olarak tanımlamış durumda. Bu sigorta, sağlık sigorta şirketlerinin ciddiye alacağı bir durumdu. Çok ciddi bir ivme olarak kabul ediyorum. İş klinik boyuta gelmeden, çünkü kumar bağımlılığıyla, madde bağımlılığıyla eşdeğer duruma geldi. Araştırmalara baktığımızda bunu görüyoruz. İş bu duruma gelmeden biz önleyici Önlemler almamız gerekiyor ebeveynler olarak. Bu noktada farklı anne ve baba tipleri var. Koruyucu anne baba tipleri var. Yasaklayıcı anne baba tipleri var. Serbest bırakan anne baba tipleri var. Bir de tutarsız davranışlar sergileyen anne babalar var. Bunların hepsi yanlış. Çünkü yasak dediğiniz zaman çocuk bu yasağın üzerine gidiyor ve anne babanın kontrolünde olmadığı zamanlarda bunu çok rahatlıkla kullanabileceği her türlü mecrayı kendisine yaratabiliyor.
Yasak daha çekici oluyor bazı.
Çekici oluyor tabii ki. Anne baba arasında kararsızlık, bir tutumsuzluk durumu söz konusu olursa da çocuk maalesef o durum içerisinden kendine var olan payı alabiliyor ve yine yeri geldiğinde annesini, yeri geldiğinde babasını çok rahatlıkla kullanabiliyor. Ebeveynlerimiz yapması gereken en önemli husus çocuklarıyla o platformlarda beraber olmaları. Yani çocuk hangi oyunu oynuyorsa, hangi sosyal medya platformunda hangi karakteri bürünüyorsa onu tanıması gerekiyor ki onun neleri yanlış olduğu ile ilgili çok doğru ve net bilgilendirme yapması gerekiyor.
Ne izliyor? Animeler izleniyor mesela Güney Kore, Japon menşeli.
Ay bir de mesela geçen
Nedir ne değildir bakması lazım değil mi?
Tabii ki.
Evet.
sosyal medyada bu oyunların tehlikeli, ne kadar tehlikeli olabileceği, beyin yıkamaların olduğu, hatta intihar girişimlerinin bile olduğu söylenen oyunlar çıktı. Ben de bunu takip ettim.
Evet.
Türkiye'de de varmış o oyunlar. Hemen oğluma sordum. Duydum anne falan dedi. Yani bir şekilde ne olursa olsun çok daha tehlikeli boyutlara da gidebiliyor bu dijital bağımlılık.
Evet, oyun bağımlılığında 5 saatin üzerinde olarak tanımlanmış ama ben bunu çok net olarak kabul etmiyorum. Ebeveynlerin gözlemlerine kalmış bir durum. Eğer çocuğunuz sürekli olarak oyundan bahsediyorsa, yatağından kalkar kalkmaz oyunla ilgili bir takım girişimlerde bulunuyorsa, kendisiyle ilgili ödül durumlarında devamlı oyunla ilgili ödüller istiyorsa ve oyundaki karakteri gerçek hayata yansıtmaya çalışıyorsa bilin ki anne baba olarak o konuda çok geç kalmışsınız. Bir an önce önlem almanız gerekiyor demektir. Biraz önce söylemiş olduğunuz tanımlamayı ben de takip ettim. 5 yaş ve üzeri oyun oynayan ergenler üzerinde yapılan bir çalışmada intihar davranışlarının %48 oranında artmış olduğunu görüyoruz.
Bakar mısınız? İş artık oraya da varıyor. Sadece göz bozukluğu ya da sosyal hayattan kendini çekmek, soyutlamak değil yani.
Evet.
Daha
Hayır, bunlar çok ciddi
Psikolojik çok ciddi bozukluklar yaratıyor.
çok.
düzeyde ruhsal bozukluklara da sebep olabiliyor. O yüzden dünya üzerindeki çalışmalara baktığımızda hem internet oyun bağımlılığı, hem madde bağımlılığı, hem de online kumar bağımlılığı çok ön planda ve beraber tutuluyor. Çünkü semptomları birbirine benzerlik gösteriyor. Klinik tedavisi henüz %100 bulunmuş değil oyun bağımlılığının. Bu bağlamda ebeveynlerin yapabileceği en önemli şey önleyici tedbirleri almak. Bununla ilgili de ebeveynlerin tabii ki uzmanlardan yardım almasında da fayda olduğunu görüyorum.
Ellerinden almak gerekmiyor değil mi o şeyleri? Yani laptopları
Aslında onu gene bu sefer çok mu kötü yaparız elinden almak?
Yasaklarsanız, maalesef yasaklarsanız çocuğun daha çok ilgisini çekersiniz.
yasaklarsak olmaz.
Siz çocuğunuzla beraber hangi oyun oynadığını kontrol etmeniz gerekiyor.
Evet.
Şimdi ebeveynlerimiz belki dijital dünyaya çok aşikar değiller. Biz sadece dönemlerimizde televizyonla büyümüştük.
Evet.
Şimdi artık bu oyunlar, bu dijital platformlar çok daha fazla çoğalmaya başladığı için yeni yeni çıkıyor. Bu noktada ebeveynlerimiz kendilerini suçlamaması gerekiyor. Yani ben çocuğuma yardım edemiyorum, bu noktada çok yetersiz kalıyorum. Bu çok normal çünkü bizim de yeni tanıştığımız bir dünyanın içerisindeyiz. Bunlara herhangi bir önlem alabileceğimiz konusunda yeterli bilgimiz yok.
Ebeveynlerimiz kendilerini yetiştirmek durumunda, uzmanlardan fayda sağlamak durumundalar. Ama temel olarak şunu söyleyebilirim. Çocuklarımızı bu dijital oyunlardan yasaklamak, uzak tutmak yerine kesinlikle neyin yanlış olduğu, neyi yaparsa neyle karşılaşacağı ile ilgili bilinçlendirmek çok önemli. Ben şahsım olarak çocuğumla bu dönemi ben de yaşadım.
Evet.
Aramızda ufak bir yazılı anlaşma yaptık. Çünkü sözlü olan anlaşmalardan çok daha değerli olduğunu düşünüyorum o anlaşmanın.
Yazılı anlaşma.
Ay vallahi bir tek bende var zannediyordum. Ay senet gibi Demir de bana anneciğim söz veriyorum işte bir ay boyunca senden paralı oyun istemeyeceğim mesela gibi senetler var elimde benim de.
Evet, evet, evet. Tabii bu anlaşmanın ardından ebeveynlerimizin çocuklarıyla yapmış olduğu anlaşmaya çok bağlı kalmaları lazım. En ufak bir aksama olmaması lazım. Hem çocuk tarafında hem ebeveyn tarafında. Ve çocuklarımızın neden dijital dünyaya bu kadar yoğun talep gösterdikleri konusunda ebeveynlerimizin şunu sorgulaması lazım. Benim çocuğum neden çok daha fazla oyun oynuyor? Benim çocuğum neden sosyal medyalarda çok daha fazla yer alıyor?
Aramıza gelmiyor, uzak bizden.
Evet,
Kendi kendine vakit geçirmek istiyor. Odasına kapanıyor. Neden?
çocuk oyunu şunun için oynuyordur. Ailesinin içerisinde bulamadığı eğlenceyi bulabilmek için oyun oynuyordur. Sosyal medya hesaplarında var oluyordur çünkü ailesinde veyahut da yakın çevresinde bulamadığı aidiyeti, saygıyı, sevgiyi orada yaşıyordur. Evet, bu noktada çocuklarımızın doğru teşhisleri yapabilmesi çok önemli.
Önemseniyordur belki.
O doğru teşhisleri yapabilmesi için de ebeveynleri tarafından doğru bilgilendirilmesi çok önemli. Tabii bunların temelinde ben bu kadar detaylı gözlem yapamam, zamanım yok diyen ebeveynlere de şunu söylemem gerekiyor. Çocuğunuzun internet bağımlısı olmasını istemiyorsanız ilk önce cep telefonunuzu kendiniz elinizden bırakacaksınız. Bilgisayarınızı evde mümkün olduğu kadar çocuğunuzla zaman geçireceğiniz zaman diliminde kullanmamaya çalışacaksınız ki çocuğunuz da sizin onun için bir fedakarlık yaptığını anlayabilsin.
Göre göre siz de özensin.
Emin olun çocuklar böyle şeyleri hiç kaçırmıyorlar. Sizin kendisi için fedakarlık yaptığını görürse o nokta kendisi de fedakarlık yapmaktan veya üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmekten vazgeçmez.
Yapmazsa? Biz bıraktığımızda kalırsak ne olacak?
Siz bıraktığınızda kalırsa değişik bir durum olabilir.
<laughs> Evet, değişik.
Demek ki çocuğunuzun dijital ortamlara bağlanmasını sağlayan başka sebepler vardır. Onların tespit edilmesi lazım. Mesela eğer Demir öyle bir şey yapıyorsa evde çok eğlenmiyor demektir belki.
Evet. Hayır. Hayır hayır, şu eğlenmiyor değil de tabii ki mesela şimdi yaşı ilerledikçe beklentileri ve hayattan aldığı zevkler farklı olmaya başlıyor. Şimdi öyle bir arada ki hani hem benimle olmak istiyor hem olmak istemiyor. Hem özgür hissetmek istiyor hem evine geliyor. Yani tam ergenliğe geçiş dönemi olduğu için sıkıntılı bir süreç. Tabii ki pandemide de yasaklar vardı biliyorsunuz hocam. Yani 4'e kadar bu çocuğun okulu devam ediyordu. 4'ten sonra da onların sokağa çıkma yasakları başlıyordu.
Hı hı.
Doğal olarak hep bir binanın içerisinde böyle odasında kendince vakit geçirmeye çalışıyor. Yani ben de her gün onunla futbol maçı yapamıyorum evin içinde doğal olarak.
Tabii ki, tabii ki.
Bir şekilde ama tek faydalı şey demin sizin söylediğiniz gibi internet ortamında faydalı videolarda izleyerek kendine bir şeyler çıkarıyor. İngilizce izliyor mesela, onları da takip ettim.
Tabii.
Kendince faydalı şeyler de çıkarabiliyor. Sadece dijital oyunlara yönelik değil tabii ki sosyal medya ya da internet ortamı.
Müthiş, müthiş. Önemli olan nokta bu zaten. Günümüz teknolojisinin yaşandığı bu çağda asla teknolojiyi bu denli kullanmamalıyız demek çok yanlış olur.
Evet, yanlış. Hepimiz kullanıyoruz.
Çünkü sınırsız bir bilgi kaynağı. Bundan sonuna kadar faydalanmalıyız.
Çok.
Sadece ben şunu savunuyorum. Biz boş zamanlarımızı teknolojiyle harcamamalıyız.
Evet. Ya burada aslında ben hemen araya girerekten söylüyorum, onu da soracağım. Periferde, büyük kentsel seçtik, büyük şehirlerde işte teknolojide insanlar huzur vereceğiz diye her yer yapılandırıldı, bahçeler azaldı, yeşillik azaldı, sosyal faaliyetler azaldı. Ben kendi çocukluğumla karşılaştırdığımda İstanbul'da mı siz mesela Karaman'dasınız? Burada bir değişiyor mu? Yaşadığın yer, bulunduğun ortam, sosyal çevre, çocukların bu bağımlılığını etkiliyor mu? Birincisi bunu öğrenebilir miyim? Bir araştırmanız var mı bu konuda? Yani önlem almak için ne yapabiliriz?
Kullanılan platformlar yaşanılan lokasyona göre farklılık gösterebiliyor. Bazı yerlerde değişik bir uygulama ön plandayken bazı yerlerde başka uygulama daha ön plana çıkabiliyor. Bu noktada çocuklarımızı bilinçli ebeveyn olarak yönlendirmemiz çok önemli tabii ki ama toplum olarak bir standart sağlamamız gerekiyor. Örnek veriyorum, siz kendi çocuğunuza bu noktada gerekli düzenlemeleri yaparken başka bir anne babanın çocuğu tamamen serbest bırakıyorsa ve özgürce o ortam içerisinde yer alıyorsa, örnek veriyorum, Demir'le yaptığı konuşmada ben bunları yapıyorum ama sen neden buraya giremiyorsun dediğinde Demir'in annem buna izin vermiyor demesi çok küçük bir ihtimal. Çünkü <laughs> kendisini bu noktada maalesef rencide edilmiş, hala annesinin sözünden çıkamayan bir çocuk tanımlaması yapışmasını istemez.
Yani hemen tanıdınız. Evet.
Dolayısıyla o arkadaşının yönlendirilmesiyle de çok ciddi bataklığa sürüklenebilir, Allah korusun.
Tabii.
Tabii maalesef çocuklarımızın olumsuzluk yaratan durumlarından bir tanesi de arkadaş çevresi.
Türkiye'de mesela bu ortam nasıl, dünyaya göre nasıl sıkıntı, dijital bağımlılık?
Türkiye'de şöyle, özellikle pandemi sürecinden bahsedeyim. Almanya, İngiltere, Güney Kore, burada yapılan çalışmalarda çocukların pandemi sürecinde oyun bağımlılıklarının ciddi oranda artmış olduğu görülüyor. Türkiye'de bu oran %30'a kadar çıkmış durumda. İşin daha da kötü olan kısmı, sormuş oldukları çocuklar bu oyun devamlılığını pandemiden sonra sürdüreceklerini de ifade ediyorlar. Demek ki biz bir yerde eksik kalıyoruz. Çocuklarımızı bu konuda bilinçlendiremiyoruz. Yani o oyunun sadece eğlence amaçlı yapılması gerektiğini. Çünkü bu pandemi sürecinde çocukları dışarı çıkaramıyoruz. Çocukların elindeki tek mecra sosyal medya ve internet oyunları. Bunları da düzenli bir şekilde yapmayı sağlayamazsak çocuk bir anda kendini orada kaybolmuş olarak buluyor. Ama işin kötü tarafı yaşı gereği yeterli hayat tecrübesi olmadığı için maalesef orada kaybolduğunu kendisi bilmiyor.
Evet, çok zor, kötü bir durum.
Çok doğru. Bir de bir taraftan da bu şiddet eğilimli oyunlar da var. Mesela kan gösterilerinin olduğu silahların vurdulu kırdılı. Bunlar da ileride şiddet eğilimini arttırıyor mu hocam?
Çok fazla. Oyunları iki şekliyle yorumlayabiliriz. Bir kutu oyunlar, bir çevrim içi oyunlar. Kutu oyunların üzerinde zaten PEGI sisteminin yayınlamış olduğu bir yaş sınırlaması var. Bu oyun 7 yaşından küçük çocuklar için uygun değildir. İçerinde cinsellik, küfür, argo konuşma gibi.
Filmlerde de yazıyor artık.
Tabii hepsinde var. Televizyon programlarımızda da var. Özellikle kutu oyunu kullanacaklarsa ebeveynler bu yaş sınırlamasına dikkat etmesi gerekiyor. Ama çevrim içi öyle oyunlar var ki işlerinde ne olduğu hiç belli olmayan, işte bu noktada ebeveynlerimizin çocuğuyla beraber zaman geçirmesi ve hangi oyunu oynuyorsa o oyunda en azından bir saatlik bir zaman geçirmesini öneriyorum.
Zaman geçir.
Çünkü içerisinde var olan kumara özendirici, şiddete özendirici çok ciddi içerikler var. Bunların tespit edilmesi sadece ve sadece artık ebeveynlerin dikkatiyle gerçekleşebiliyor.
Evet, sanırım burada dostça yaklaşıp çocuklarımıza zaman geçirip onların problemlerini anlayıp o şekilde yardımcı olabiliriz en başta. Çok güzel bir konuydu.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam.
Çok güzel bilgiler aldık.
Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ayağınıza sağlık.
Programımıza katılmak büyük onur verdi bana.
Yine bekleriz, biz de Karaman'a geliriz inşallah.
Evet, inşallah.
Hocam
İnşallah efendim, inşallah.
Tekrar
başarılar diliyoruz
Çok
teşekkür ediyoruz.
hayatınızda.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim biz de sohbetimize biyolojik lifting aşısı yani Biran hocamıza devam ediyoruz.
Evet.